Merhabalar arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Sosyal medya mecralarında göstermiş olduğunuz yoğun ilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bayağı işler geldi elime, yapmaya çalışıyorum. Ee, bazı sorular geldi. Dediler ki şehir dışındaki özellikle arkadaşlarım. Dediler ki e, bu şarkıları, bu aranjeleri bize nasıl ulaştırabilirsin? Öncelikle şarkılarınızın metronomunu belirliyorsunuz arkadaşlar. Sonra tonunu belirliyorsunuz. Bana bir pilot atıyorsunuz. Ben o pilotun üzerine e, aranjelerimi yapıyorum. Hemfikir olduğumuz zaman hepsini W A V'a çekip WeTransfer yoluyla size ulaştırıyorum. Bu kadar basit. İkinci bir sorumuzda aranjeleri, bu videoyu çekmemdeki asıl amaç zaten buydu. Türk müziğiyle nasıl uyumlu hale getireceğimiz. Yaptığım aranjelerin üzerlerine birkaç tane Türk müziği enstrümanları koydum. Böyle daha iyi anlamanız için arkadaşlar. Tabii mix mastering olmadan ham haliyle direkt attım. Ee, anlayacaksınız zaten. Şimdi sizlere onu dinleteceğim. O zaman videolara geçelim.
Merhabalar arkadaşlarım, hoş geldiniz. Sosyal medya mecralarında göstermiş olduğunuz yoğun ilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bayağı işler geldi elime, yapmaya çalışıyorum.